Aquamarin ya da gök zümrüt, Sümerler ve Mısırlılar için gençliğin enerjisi ve mutluluğun simgesiydi. Romalılar dostluğu ve aşkı pekiştirdiğine inandılar. Orta Çağ'ın gemici ve savaşçıları ondan cesaret aldı ve ölüm korkusunu unuttu. Gök zümrüt herkesin bildiği zümrütün yakın akrabasıdır. Her ikisi beril mineralidir. Sadece gök zümrütte demir, zümrütte krom bulunur. Bir katilin seçtiği kurbanın özellikleri, ona nasıl yaklaşıp ne zaman, nerede, nasıl öldürdüğü onun davranış biçimi ya da dünya polislerinin kısaca M O diye tanımladığı modus operandi'sidir. M O öğrenilmiş bilgidir. Zaman içinde değişebilir. Katil tekniğini geliştirebilir. Hata olarak gördüklerini tekrarlamaz. Buna karşılık katilin imzası değişmez. Çünkü katilin kişiliği ve cinayetin duygusal tatmin sağlayan nedeniyle ilgilidir. Ve bu neden hiç değişmez. Bu yüzden iki ya da daha fazla cinayetin aynı elden çıkıp çıkmadığını anlamada yararlanılacak ipucu katilin imzasıdır. Başkomiser Orhan ve ekibi çaresizdi. Katilin D N A profili belliydi ama kim olduğu meçhuldü. Çünkü profil şüphelilerden hiçbirinin D N A'sıyla uyuşmuyordu. Etnik köken, ırk, hastalık ve fiziksel özelliklerle ilgili D N A bölgelerini rutinde incelemeyen polislere böylesi durumlarda saç ve göz renginin nedenli yarar sağlayacağı ortada. Nitekim polis kriminal laboratuvar uzmanı Zeynep katilin saç rengini bu amaçla inceledi. Peki ama kızıl olduğunu nasıl buldu? Kuzey ve Batı Avrupalılarda daha sık görülmekle birlikte dünya nüfusunun yaklaşık yüzde bir ila iki kadarı kızıl saçlıdır. Kızıl saç, D N A üzerindeki melanokortin bir reseptörü, kısaca M C bir R proteinini kodlayan bölgeyle ilgilidir. İşte Zeynep'in incelediği on altıncı kromozomdaki bu bölgeydi. Her Oscar töreninde en az biri gözlerini gökyüzüne çevirir, bu ödül senin için anneciğim ya da babacığım der. Pek çoğumuz sevdiklerimizin kabri başında onlara bir şeyler anlatırız. Kimileri için bu ölen kedisi ya da köpeği bile olabilir. Kaybedilen yakınla değişik biçimlerde hayali iletişime geçmek ya da yakınımızda bir yerlerde olduğunu hissetmek bize yabancı bir duygu değildir. Kendisini medyum olarak tanımlayanları bir yana bırakacak olursak, bu hayali deneyimlerin hepsi normaldir, yaygın bir davranıştır. Hatta bazı uzmanlarca psikolojik yarar sağlayan bir rahatlama unsurudur. Ta ki ben ölmüş anneme şunu sordum, o da şöyle cevap verdi deyinceye kadar. Herkes gibi o da başlangıçta küçük bir çocuktu ve her çocuk gibi bir başına kaldığında korktu.
Sevgili dedesiyle konuşarak teselli buldu. Büyüdü, başka ölülerle iletişim kurduğunu sandı. Kimseye kötülük yapmak niyetinde değildi. Amacı sevdikleri birbirine kavuşturmaktı. Ölüleri diriltemeyeceğine göre sağlamları öldürmeliydi. Bir yılbaşı gecesi üç kadını birden boğdu. Cesetlerini mavi bir taş ve aynı hüzünlü masalla baş başa bırakarak yuvaya dönmelerini bekledi. Arif, cinayetler arası bir soğuma evresi geçirmediğinden ve aynı gecede üç kişiyi öldürdüğünden alışılagelmiş seri katil tanımına girmiyor. Yakalanmasaydı eğer yeni kurbanlar peşine düşer miydi bilinmez. Ancak bilinen şu ki bazı şeyleri hesaba katmamıştı. Kadınlardan biri öngördüğü kabristana defnedilmedi. İkincisi, kendi saçları herkesinki gibi kahverengi ya da siyah değil, kızıldı. Ve kriminalciler terden D N A, D N A'dan da saç rengini bulabiliyordu. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.